Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş yedinci kuruluş yıldönümü Cumhuriyet Anıtı'nda yapılan törenle kutlandı. on Nisan Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluş yıldönümü ve polis haftası nedeniyle saat onda Cumhuriyet Anıtı'nda tören düzenlendi. Törene İstanbul Vali Yardımcısı Mehmet Ali Özyiğit, İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Yusuf Kenan Topçu'nun yanı sıra polis müdürleri ve polis birimleri temsilcileri katıldı. İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş, Kemalettin Örege Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Eyüp Pınarbaşı, Adile Sadullah Mermerci Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Sedat Özcan ve Arnavutköy Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü Recep Çebe'nin anıtına çelenk sunduğu törende şehitler anısına saygı duruşu yapılmasının ardından bando eşliğinde İstiklal Marşı okundu. Törenin ardından İstanbul Vali Yardımcısı Mehmet Ali Özyiğit ve İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş ile beraberlerindeki heyet Taksim Meydanı'nda kurulan polis çadırını gezdi. Emniyete bağlı birimlerin hazırladığı standları tek tek ziyaret eden heyet, birimlerin faaliyetleri hakkında bilgi aldı.